Harcama sevdiğim son nefesimi. Sevda deryasından yüzüp geçemem. Her daim kırsan da sen hevesimi, yine de, yine de ben seni üzüp geçemem. Yazdım her cümle zulmuna ağıt. İstersen zekatım diyerek dağıt. Gözyaşım mürekkep, gözlerin kağıt. Bakmadan, bakmadan bir şiir yazıp geçemem. Her şeyde çok oldum, bir sende azdım. Gönül toprağıma törbeni kazdım. Katilin dediler, adını yazdım. Korkarım, korkarım resmini çizip geçemem. Kirpin yay olmuş, zehirli okun. Canıma kıymadan kalbime dokun. Dayanamam, dayanamam eğer sinerse kokun. Bastığın yerleri ezip geçemem. Ver artık cezamı, düstur isterim. Kalemimi kırıp sustur isterim. Korkarım bakarken destur isterim. Besmele çekmeden, besmele çekmeden süzüp geçemem. Bir sır versem sana yalnız tek hece. Karşı koyamadım aşk denen güce. Aşikar değilsin sanki bilmece. Ben seni sevdim, ben seni sevdim, çözüp geçemem. Ben seni sevdim, çözüp geçemem.